Şükrü hala yatıyor. Evet, servis geldi. Kaldıramadık. Ne desek kımıldatmadı kendini. Öyle yatıyor hala. Uyanık ve duyuyor ama umursamıyor. Yok. Çıldırtıyor beni. Böyle yatıyor bu. İnsanları kapıya kadar getirdi. Allah. Uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış yürüsün ninni. Ninni benim oğluma ninni. Ninni söylerken ağlıyordun sen küçükken.
Siktir git lan.
Bak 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 nasıl konuşuyor bir de. Bir de bak nasıl konuşuyor bak. Ağzına biber süreceğim, ağzına biber. İnan ki biber süreceğim. Yakacağım ağzını bir gün. Bakalım ne yapacak. Çamaşırlar burada toplanacak. Şükrü yatıyor. Ay biberlerimi göstereyim size. Şükrü uyusun orada. Kaç tane biber oldu bak arkadaşlar. Bak sayayım. Bu çiçekler hepsi biber olacak. Bir tane burada var. Bir. Şurada arada görünüyor. Bir tane burada var. Şurada. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane biber olacak. 10 tane. Bir de burada olacak 11. Tamam, ben pazara gitmiyorum artık. Biberleri buradan yiyeceğiz. 11, 12, 13. Ben o çiçekleri dökülüyor da olmayacak zannettim. Dökülenlerin ucundan böyle biber çıktı. Şöyle yapraktan görünmüyor. Şöyle biber. Burada da büyüyor bak bak bak. Allah'ım ya Rabbi. Burada kırmızı. Bunu keseyim bari. Bu da bu kadar oldu. <laughs> Çok fazla öyle irileşmiyorlar ama. Bak burada da bir tane minnak var. Bak bak.
Ey kurban olduğum Rabbim. Sen nelere kadirsin. Şuraya bak, burada sıkıştı bunun arasında. Bu biber <laughs> verdi verdi. Bu dördüncü biber. Yani dördüncü verişi bunlar. Bunda daha yeni yeni veriyor. Ay kurban olurum size. Aha. Burada da bak kırmızı açacak bu çiçeği. Ablalar kırmızı açacak bu kırmızı. Şuraya bak. Büyüdü ya bunlar ya. Buraya da bunu yeni ektim. Suda köklendirdim. Dün ektim bunu. Bu da çok güzel. Aşağıdan komşudan istedim onu. Yüzsüzlük yaptım. Kız dedim bana bir tane ver ondan dedim. Ne olursun dedim. Böyle biraz zorlandı ama vermekte. Neyse verdi gene kadıncağız. Bak burada da semizotlarım var. Bak. Semizotu bahçem yok, ne yapayım. Buradan koparıyorum onları, öyle gene yeşilleniyor. Yanındaki boş çiçek var ama içinde canlanacak mı bilmiyorum. Onlar da öyle. Yine çiçek. Yine çiçeklerim. Çiçeklerim çiçeklerim. Büyüdükçe böyle var ya. O kadar seviyorum ki onları. Şu da minnak bir şeydi. Küçücüktü bak. Adadan getirmiştim bunu. Hepsi oldu. Hepsi bak, bu da aynı onun gibi. Sukulentlerim bunlar benim. Bak bak, doğum açacak. Bu da minnak bir şeydi. Bak bu da minnak. Bak bu da ektim bunu. Bu da büyüyecek orada. Çok güzel böyle şeyle bir şey veriyor ya. Sebze, çiçek açıyor ya. O kadar mutlu oluyorum ki ben. Emek verdiğim bir şey ya. Emek veriyorsun. Karşında sana bak böyle mahsulünle veriyor. Çiçeklerinle sevindiriyor seni. Allah her şeye can vermiş. Bak şu ot aslında bunun yanında ama ben bunu hiç oradan koparmadım. Böyle bu da burada yeşillenmiş. O da bir can. Nasıl kıyayım? Ha bak arkadaşlar, burada biberin gene tohumunu atmıştım içine. Burada da biber çıktı. Gene onları saksıya ekeceğim ben. Ama yerim yok ki. Nereye ekeceğim bilmiyorum.